Merhabalar. El İşi Manyağı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu izlemeden önce abone ol kısmından kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hanımlar, bugün yine sizlere yazmadan ayrı yapılan kum boncuk modeli anlatacağım. Modelimiz gördüğünüz üzere bu şekilde sıralı bir model. Çok zarif, çok da gösterişli, yapımı da bir o kadar kolay ve zevkli giden bir model hanımlar. Yazmamda kullanmış olduğum boncuk bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ee, sarı kum boncuk hanımlar, ipe böyle dizdim. Ee, ip numaram da yeşil, e, elma yeşilinin ipidir hanımlar. Altın başak üç yüz elli altı numara yazmamla birebir uyumlu iptir. Yazmamda gördüğünüz gibi bu şekilde bu yazmaya kombinleyerek bakın, e, şöyle göstereyim. Şu şekilde kombinleyerek modelimi yaptım. Sizlerin beğeneceğini düşünüyorum. Hemen modelimin yapılışına başlamak istiyorum. Evet hanımlar, ipimizi tığımıza şu şekilde önce bir e, sabitliyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra on tane zincir çekerek modelimize başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirimi çektikten sonra hanımlar üç tane kum boncuk alıyorum. Boncuğumu aldıktan sonra modelimi şu şekilde çeviriyorum. Şuraya altı tane sık diş yapıyorum hanımlar. bir, iki, şuradan tutarak yardım alıyoruz. üç, dört, beş, altı. Hanımlar altı tane sık dişimi gördüğünüz gibi bu şekilde doldurdum. Daha sonra üç tane kum boncuğumu alıp bu şekilde aktarıyorum ve şuraya sabitliyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Boncuğumu şöyle çevirdim. Şuraya bir boncuğum içeride kalacak şekilde sabitliyorum. Bakın şöyle. Daha sonra üç tane boncuk daha alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Tekrardan çevirdim. Buraya altı tane sık diş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık dişimi yaptıktan sonra tekrardan üç tane kum boncuğumu alıyorum. Şu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Şuradaki boncuğumun içerisinden girip sabitliyorum. Daha sonra üç tane boncuğumu alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Dönüyorum. Şuraya altı tane sık diş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık dişimi yaptıktan sonra üç tane boncuğumu alıyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Çevirdim modelimi. Bu yedi zinciri, pardon altı zinciri şuradaki boncuğuma şöyle sabitliyorum. Daha sonra üç tane yine boncuk alıyorum. Bu boncuğumu şöyle sabitledim. Döndüm. Tekrardan buraya altı tane sık diş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu ilk başlangıç e, zincirimizi uzun çektiğimiz için biraz sıkıntılı oluyor hanımlar. Ama modelimizin devamı gördüğünüz gibi güzel bir şekilde ilerliyor. Daha sonra tekrardan üç tane boncuğumu alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Çevirdim. Pardon, yedi zincir, altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Boncuğumu çevirdim. Şuradaki boncuklarımın bir tanesi içeride kalacak şekilde Batıyorum. Evet hanımlar, e, diyelim ki bundan şöyle bir ipimi alayım rahatça. Bundan e, yazmamızın boyu kadar, yani dört metre ise bundan beş metre kadar örüyoruz. E, ipi hiç e, sökmeden şöyle üç tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Şöyle başını bir kere alıyorum. Bakın şu üstteki e, iki boncuğun arasından giriş yapıyorum. iki iki olacak şekilde çıkıyorum. Daha sonra üç zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum. Yandaki iki boncuğun arasına giriyorum. iki iki olacak şekilde kutucuk yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Yandaki kutucuğun e, boncuğun arasından giriyorum. Bakın şu iki boncuğun arasından giriyorum. Sabitliyorum. iki iki seferde çıkıyorum. Şöyle kutucuk yapıyorum üstüne. üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Şu boncuğun arasından giriyorum. iki iki olacak şekilde çıkıyorum. Kutucuğumuzu tepemizin yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi tamamlamış oluyoruz hanımlar. Bitmiş halde şu şekilde onu göstermek istiyorum. Bakın bitmiş halde böyle o kadar muntazam ki ütüyü vurduktan sonra modelin güzelliği aslında ortaya çıkıyor. E, bugünkü modelimiz de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. E, beğeneceğinizi de umuyorum. Yapmamı istediğiniz modeller varsa Instagram sayfamdan bana ulaştırırsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım hanımlar. Bugünkü modelimiz de bu şekildeydi. Bir sonraki modelde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.